Sana şimdi öyle bir kahvaltı ısmarlayacağım ki parmaklarını yiyeceksin demedi deme.
Demek ki dün dinlesen bile yalan söyleyecekmişsin zaten Hakan.
Hadi gidelim hadi.
Kahvaltı hazır. Hayır, kahvaltıyı yapmadan çıkıyorsun da yanında o kızın ne işi var? Hem o meymenetsiz kız da nereden çıktı şimdi anlamıyorum.
Günaydın.
Günaydın babacığım. Günaydın.
Oo Fikret Hanım. Vallahi sofraya bak. Krallara layık.
Oturun hadi oturun.
Kral birinci Muzaffer teşrif etti. E, e, Hakan nerede? Hadi gelsin de başlayalım.
Ee, onun işi varmış. Ee, onun için çıktı Muzaffer Bey.
Ne zaman çıktı?
E şimdi?
Ya söyleyeceklerim vardı, beklerim o kadar. Belki yetişirim. Hakan!
Aferin ya Firuze, aferin. Sen de onu dinlemek için ta buralara kadar geliyorsun. Aferin sana. A- ama akıllanmazsın sen. Akıllanmazsın. Suç bende. Daha böyle çok kandırılırım ben.
Hakan! Hakan! Hay be, kaçırdım. Eh. Ha Firuze, <laughs> hoş geldin.
Merhaba Muzaffer Bey, merhaba.
Merhaba kızım. Sen ne yapıyordun orada öyle?
Karı izliyordum ben. Çok severim izlemeyi. Öyle yağınca.
<laughs> Romantik kızım benim. E tabii sen şimdi Hakan'a geldin ama Hakan yok, gitmiş.
Aa, tüh.
Ben de bir şey diyecektim güya ama olmadı, yetişemedim.
Oldu o zaman ben gideyim artık.
O ne biçim laf ya? Aa, buraya kadar gelmişsin bu havada. Ha? Hakan yoksa biz de mi yokuz? Hadi gel kahvaltı edelim.
Ay hiç zahmet vermeyeyim ben şimdi.
Ne demek zahmet ya? Aşk olsun. Hadi.
Ee, gerçekten Muzaffer Bey benim çok fazla işim var. Ben
Aman be Firuze ya, dünyanın işini biz mi bitireceğiz Allah aşkına? Nasıl olsa yaparsın. Fikret Hanım bir börek yapmış. Vallahi bayılırsın böreğe. Ondan sonra ben de akşamdan kalktım. Ekşi mayalı nohutlu ekmek yaptım.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.